Hayırlı Ramazanlar, görüşürüz.
Hadi abi. Hadi sağ ol abi. Allah razı olsun.
Sağ olun cümle.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Allah'ım kabul etsin. Çok teşekkür ederim.
Güle güle harcayın. Sağ olun. Hayırlı Ramazanlar. Hayır sahiplerinden gelenleri teslim ediyoruz, tamam mı? Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler.
Oldu.
Sormadan teslim edemiyoruz. Öğrenmeden yerini bulması lazım verdiklerimizin.
Tamam abi. Tabii tabii tabii.
Geleceğim dedim, ben sana çıktım geldim. Hayırlı Ramazanlar, görüşürüz.
Hadi abi. Hadi sağ ol abi. Allah razı olsun.
Sağ olun cümlemize.
Tamam muhtarım, ben orada kaldım. Tamam, çok teşekkürler.
Hayırlı Ramazanlar ablacığım.
Hayırlı Ramazanlar, Allah'ım kabul etsin.
Hayırlı Ramazanlar. Hayır sahiplerinden gelenleri teslim ediyoruz, tamam mı? Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler. Hayırlı Ramazanlar ablacığım.
Hayırlı Ramazanlar muhtarım.
Ablacığım şu un ve şu alışveriş çekiniz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Allah'ım kabul etsin. Çok teşekkür ederim.
Güle güle harcayın. Sağ olun. Yarışma yapacaksınız, tamam mı kendi aranızda? Şimdiden bayram harçlığınız, tamam mı?
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Hadi güle güle harcayın.
Allah bin katını göstersin.
Sağ olun, hadi görüşürüz. Değerli hayırseverlerimiz, sizlerden gelenleri cumartesi, pazar demeden gece gündüz dağıtıyoruz inşallah. Bugün de sizlerden gelenleri nakittir, karttır, undur, koli, bunların bir dağıtımını yaptık. Gönül rahatlığıyla muhtarlığımıza döndük. İnşallah Ramazan bitene kadar hiçbir ulaşmadığımız aile kalmayacak. Elimizden geldiğince aciliyet sırasına göre engelli, öksüz, yetim, dul, bunların hepsini sıralayacağız inşallah. Allah'ım sizlere mahcup etmesin, hayırlarınızı kabul etsin. Teşekkür ediyorum.